Baba atıyor.
Ali atma dur oğlum. Dur dur baba. Dur oğlum.
Bunu atayım.
Atma babam bir dakika dur ya. Bir dua edelim babam bir dakika babam bir dur lan.
Bunu atayım.
Acele etme.
Ver bakayım.
Bir dur.
Sübhaneke Allah'ım.
Babam bir dur. Allah Allah. Ama sabırsızsın ya, bir dua edelim babam bere bereketli olacak babacığım bak bir dur lan.
Hadi.
Sen anlamam bu işleri, bir, dur, bir dua edelim. Bir...
yirmi beş kuruşun ne işi var burada?
Babam bir dur da dua edeyim bir ya.
Evet.
Bak.
Allah. Bu paralarla bu paralarla bana bisiklet alacağız bak.
Babam bir sus baba. Ya alacağım bir sus da bir dua edelim babam bir ya. Bir dur lan. Akşam oldu babam ya.
Alacağım mı bisiklet?
Alacağım ya. Sana B M W de alacağım bak babam bir dur.
Kaç? Bebeğimi kaç alacağım?
Vallahi billahi kalbim daraldı. Babam bir dur ya.
Tamam hadi.
Of of. Hasbinallah, hasbinallah.
Yak sigarayı. Oh.
Kafayı vallahi billahi yiyeceğim ya. Ulan buradan sigara yanmıyor. Ulan buradan sigara yanıyor bir daha yaktırdın lan. Kafa bırakmadım ben de ya. Vallahi billahi kafayı sıyırdım ben ya. Allah Allah Allah.
Hayır yok.
Alem usta bir dua edeyim lan.
Tamam sustum.
Çay soğudu burada ya.
Yarısına kadar doldurduk zaten ya.
Ay yarısına sıçayım ya bir dur ya.
Tamam hadi.
Amin.
Amin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Rahim.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la tehuzu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil arz men zellezi yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum bi şey'in min ilmihi illa bima şa'a. Vesi'a kursiyyus semavati ve la ya'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Sadakallahul azim.
Rahim.
Allah'ım okumuş olduğum ayet-i kerimenin yüzü hürmetine şu paraların bereketini arttır ya Rabbim.
Allah'ım.
Bu paralarla Ali Hanım'a yani çocuğuma bisiklet alacağım.
Bisiklet.
Belki B M W'de alabilirim Allah'ın izniyle.
Beş otuz.
Amin.
Amin.
Ulan niye dalga geçiyorsun lan sen lan? Niye dalga geçiyorsun lan? Niye dalga geçiyorsun lan sen?
yirmi beş kuruş atıyordum baba.
yirmi beş nereden sıçacağım şimdi bak beş kuruş nereden sıçacağım bak şimdi bak.
Atayım lan.
Yavaş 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 hepsini doldur, yirmi beş kuruş elli kuruş hepsi birbirine karıştı. Şu ufaklara ekmek alacağız. Şu bir lira atacaksın içine, elli kuruş atacaksın tamam mı? Bak ikisini atacaksın. Ufakları atma. Şunlara sigara alırız, tutun alırız.
Baba girmiyor baba.
Nasıl girmez lan? Çek lan bakayım nasıl girmez. Ben nasıl ben nasıl girdiriyorum bak bak bak.
Girdir var mı?
Babandan öğren bak bak. Bak nasıl sokuyorum görüyor musun para içine bak bak.
Ben de güzel sokuyorum değil mi baba?
Babam en güzel ben sokarım ya. Sen ne diyorsun ya? Sok. Sok bakayım.
Bak bak sese bak.
Çek bir de ben sokacağım.
Sok.
Sıra, sıra bende dur. Ben de güzel sokarım. Sok lan.
Sokucu sülalesinden miyiz?
Evet bizim e, deden sülalesine nedirler biliyor musun? Sokucu sülalesidirler. Hani deden rahmetli var ya. Ha.
Evet.
Sok baba yapıştır.
Sokuyorum baba.
Vitesi beşe tak baba. Şuradan bir çay içeyim ya.
Altı yok mu vites?
Babam dalga